Bütün hoca derken kaç hoca?
Minik, Yıldız, Genç, U17 bütün hocaları say.
Yani 10 tane hocanın maaşı 50 bin lira.
10 tane değil, 50 bin değil diyorum. 50 binin altındadır. Yani Ersun Yanal'ın aldığı paranın helal hoş olsun gözümüz yok da dörtte biri altyapıya verilmiyor.
Evet tabii canım.
Ondan sonra da diyoruz ki Fenerbahçe altyapısından A takıma oyuncu niye çıkmıyor?
Yalnız Fenerbahçe değil yani bütün diğer takımlardan.
Bütün kulüpler ya Galatasaray aynı, Beşiktaş aynı, Trabzon hiç söylemiyorum.
Tabii.
İşler acısı.
Yani.
1000 lira falan alıyorlardır Trabzon'daki hocalarda. Fazla alıyorlarsa da bağlanıp söylesinler, 2000 alıyoruz desinler.
Peki yani parayla gelecek olan hoca altyapıdan adam çıkartabilecek mi, futbolcu çıkart?
Parayla gelecek demeyelim. Altyapıda çalışan hocanın bir kere geçim sıkıntısı olmamalı.
Evet.
Yani ben bu takımı çalıştırdım.
Ha.
İşte atıyorum A2'den örnek veriyorum. Fenerbahçe A2'si şampiyon oldu. Fenerbahçe A2 Avrupa'ya gitti. Fenerbahçe A2'nin teknik kadrosu Hasan Hoca'ydı başında, Hasan Hoca. Eski futbolcumuz Rambo Hasan.
Evet.
Hasan ve altındaki arkadaşların toplam maaşını topla 10 bin lira falandır hepsinin toplam aldığı ücret. Parayla ilgili değil. Hasan Hoca belki elektrik su faturasını da düşünüyor olabilir.
Evet.
Bakın o da yüksek alıyordur.
Yani diyorsun ki düşünmemesi lazım, rahat olması lazım ki kendini verebilsin altyapılara.
Tabii ki düşünmemesi lazım. Tabii ki düşünmemesi. Tabii ki öyle olması lazım.
Yani altyapılardan da tabii futbolcular için de geçerli.
Futbolcular için de geçerli.
Biz de yani öyle oynadık değil mi o gün? Biz de 10 lira avans alabilmek için 2 kilometre yol yürüyorduk.
Tamam o zaman 10 liranın satın alma değeri şimdikinden daha yüksekti belki Aydın abi.
Sana öyle geliyor, bir mısır alamıyorduk. Sen nerede <laughs> konuşuyorsun ya?
Şimdi Fatih Hoca tabii bazı şeyler yapıyor. Esasında 20 sene evvel yapması lazım gelen şeyi. Şimdi başladı. Bütün yaş gruplarına da eğiliyor.
Hepsinin sorumlusu Fatih Terim. Evet.
Geç de olsa iyi bir adım attı Fatih Hoca. Bunun meyvelerini bekleyeceğiz. İnşallah iyi çalışmalar yaparlar.